Merhaba, ben Mustafa Seyit. Anaokulu öğrencisiyim. Hepinizin yirmi üç Nisan bayramını kutluyorum.
Merhaba, ben Osman Berat. İmam Hatip Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Hepinize yirmi üç Nisan'ı kutluyorum.
Merhaba, ben Muhammed Esat, dördüncü sınıf öğrencisiyim. Hepinizin yirmi üç Nisan bayramını kutluyorum.
Koronavirüs sebebiyle bu sene yirmi üç Nisan'ı evimizde kutluyoruz. Allah ülkemizi bu hastalıktan kurtarsın. Kardeşlerimle beraber hazırlamış olduğumuz programı sizlere sunacağız.
Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan. Evde kutla bayramı, bugün yirmi üç Nisan. Evde kutla bayramı, bugün yirmi üç Nisan. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan. Evde kutla bayramı, bugün yirmi üç Nisan. Evde kutla bayramı, bugün yirmi üç Nisan. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan. Evde kutla bayramı, bugün yirmi üç Nisan. Evde kutla bayramı, bugün yirmi üç Nisan. Bu bayram bizim bayram, herkes bayrağa hayran. Haydi çocuklar buyurun, bugün yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan. Evde kutla bayramı, bugün yirmi üç Nisan. Evde kutla bayramı, bugün yirmi üç Nisan.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanı mezarını kazacağım. Seni selamlarla Uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler dolmasın ne çıkar. Yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen söyle, söyle seni oraya dikeyim.
Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor.
Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Plevneden çıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Plevneden çıkmam diyor. Düşman Tuna'yı atladı, karakolları yokladı. Düşman Tuna'yı atladı, karakolları yokladı. Osman Paşa'nın kolunda beş bin top birden patladı. Osman Paşa'nın kolunda beş bin top birden patladı. Kılıcımı vurdum taşa, taş yarıldı baştan başa. Kılıcımı vurdum taşa, taş yarıldı baştan başa. Şanı büyük Osman Paşa, askerinle binler yaşa. Şanı büyük Osman Paşa, askerinle binler yaşa. Olur mu böyle Olur mu? Kardeş kardeşi vurur mu? Olur mu böyle, olur mu? Kardeş kardeşi vurur mu? Sizi vatan hainleri, bu vatan size kalır mı? Sizi vatan hainleri, bu vatan size kalır mı? Olamaz böyle, olamaz, kardeş kardeşi vuramaz. Olamaz böyle, olamaz, kardeş kardeşi vuramaz. Can bedenden çıkmayınca bu vatan size kalamaz. Can bedenden çıkmayınca bu vatan size kalamaz. Can bedenden çıkmayınca bu vatan size kalamaz. Can bedenden çıkmayınca bu vatan size kalamaz.